Pat. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün patlama bir başladık. Arkadaşlar çünkü rengarenk patlama olmayacak. Başka bir patlama olacak arkadaşlar. Pot diye patlayıp gidecek. Hayvanlarımı tanıtayım arkadaşlar ama ama arkadaşlar kanalıma hemen abone olmadıysanız like tuşuna, abone olma tuşuna ve zil butonuna basın. Arkadaşlar yaparsanız arkadaşlar elli bin yüz altmış trilyon like atarsanız size herkese sonsuz para veririm arkadaşlar. Şimdi artık bakalım ya. Ben bugün çok konuştum değil mi arkadaşlar? Neyse hadi bakalım. Şakin, zürafam, zürafam, keçi, kaplan, hipopotam, at, yere düşmüş gri, fil, çita, at, gergedan, dinozor, domuz. Bunlar hayvanlarım. Ding di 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 ding ding.